Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Barbie'mi şey yapacağım işte. Um, toplayacağım çünkü çok dağınık. Bakın. Burada oyuncaklarım var. <laughs> Bunu kırmaya çalışıyordum böyle. Şunun şurası ben şimdiden koyuyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Tamam. Şurada bir peçetemiz var. Um, şuraya koyuyorum. Çöp var mı? Şurası şeydi değil mi? Hem buraya koyuyorum. Normalde topluyorum yani. Tamam, tuvaletimiz bu alemde. Tamam. Yatağımızı koyalım. Ve buraya geçtik. Bunun yeri neresi? Perdem orada. Tamam. Yine bozulmuşlar. Hı. En zor kısma geldik. Sesten dolayı özür dilerim. Bu arada hı. Özür dilerim. Bunların yeri şöyle. Ve videomuzun sonuna geldik. Son hali böyleydi. Elbiseli falan. Videomuza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.